Baştan şunu söyleyeyim yani başıma ne geldiyse de bir şeye cüret ettiğimden dolayı geldi. Ya benim her zaman okul hayatımda şöyle oldu mesela. Kaç geçiyor? Yani altmış mı geçiyor, elli mi? Hangi puanla sadece dersi geçerim? Soru buydu benim için yani. Ay elli beş alayım geçiyorsa tamam. Ama tam, tam tersi öğretmenlerimin, arkadaşlarımın, böyle insanların benden beklediği büyük şeylerdi işte sen iyisin, sen süpersin, sen zekisin. Bu insana gereksiz bir sorumluluk yüklüyor her zaman için. Çünkü sen yakıştırılan şey olunca ve orada kendini göremeyince her gün düşüyorsun. Büyük bir şeyler beklediler işte Anadolu liseleri, öğretmen liseleri falan. Benim puanım düşüktü ve tercihleri de şimdi hocadan, hocalarla yaptığımız için tam ne yazdığımı da bilmiyorum. Bir okul geldi. Anadolu Meslek ve Kız Meslek Lisesi. Anadolu Meslek kısmında değilim o yaş gereği. Kız Meslek Lisesi yani ne alakası var falan. Erkeklerin girebildiği iki bölüm vardı sadece. Okulda yani yirmi erkek falandık. Hocaların bize bakışı şu yani meslek lisesi varsa aramızda mezun bilir yani. Hocalar şu zeka seviyesinde zanneder yani bugün bir çocuk ölmesin de ya sınıfta kalsa olur <laughs> ne bileyim her herhangi bir şey olur. Yeter ki biri ölmesin. Meslek lisesi hocalarının derdi budur genelde. Yani. <laughs> Şaka bir yana yani bizden beklentileri yok. Ben de son sınıfta bana bir soru geldi. Dediler ki Hasan sınıfta beklenti var. Ben hep tiyatro kollarında şurada burada hep insan önündeyim ama bir başarı yok yani. Dersler hep kötü. Dedi ki sınava hazırlanıyor musun diye bir soru geldi sevdiğim bir hocamdan. Gerçekten bir üniversite sınavı olduğunu bilmiyordum. Dedim ki hocam ne sınavı? <laughs> Dedi ki oğlum baksana ön, ön sıradaki arkadaşların dedi hep inek böyle iki üç tane insan önde oturuyor lisede. Onlar dedi hazırlanıyor. Bir senedir duymadım mı ağızlarından Ö S S sınavı var. Dedim yok. Bir şekilde olur hocam dedim yani. Çünkü ortaokulda da bana sınav var dediler ama bu okula girebildim yani. O yüzden dedim çok takılmıyorum yani. Bir yeri kazanırım tamam mı? Dediler yani güzel bir mantık değil bu. <laughs> Meğerse meslek liselerinin yatay geçiş hakkı varmış. Yani ben sınava girmeden bile bir üniversiteye gidebiliyorum iki yıllık. Planı ben yaptım yani İzmir'de. Yine bir meslek yüksekokulu'na gideceğim, iki yıl okuyacağım. Bilgisayarcı olacağım yani derdim o. Bir tane dükkan açacağım. Ben ilk iki tercihimi yaptım, başka tercih yapmayacağım. Yani ya İzmir'de okuyacağım ya da okumayacağım. Ama boş kalmasın dediler. Şimdi böyle saçma bir mantık olur mu? otuz tercih hakkım var, boş kalmasın. Ben de rastgele bir arkadaşımınkini kopyalayıp yapıştırdım. Bir geldi Afyon Kocatepe Üniversitesi. Ama şimdi okul puanım da doksan beş mine, yani İzmir'in gelmesi lazım. Meğerse anca ikinci öğretime yetiyormuş. Afyon Kocatepe bilmiyorum. Buraya gezmeye geldim bir şekilde. Beğenmedim Afyon'u ondan sonra. Gittim okuldaki hocalarımla konuştum. Aram da iyiydi. Hayallerimi anlattım. Ben dedim ya sinema okumak istiyorum ya tiyatro. on beş tane hoca var düşünün karşınızda. Diyor ki Hasan <laughs> yapamazsın yani. Sen meslek lisesi öğrencisin. Senin yaptığın, aldığın ders belli. O durumun ortada. Ben de inat ettim. Bu, yani bu insanlar kim ki bana yapamazsın diyor. Şuna cüret ettim. En büyük hayali herkesin bulunduğu şehirden gitmesidir. Yani küçük bir kasabada yaşıyorsa. Gideyim de nereye gidersem gideyim der.
Ben de onu o planı erteleyip çalışıp kazanacağım dedim. İki yıl daha kaldım. Çanakkale'yi kazandım sinema televizyona. Sonra okula gittim. İlk tribimi açacağım şimdi ergenlik zamanı. Kazananların meslek lisesinden dört yıllığa giden olmadığı için biri kazanırsa olursa adını asıyorlar okulun kapısına. Gittim dedim onu buradan kaldırın. <laughs> Tribe bak yani işte o yaşlısın. Müdür dedi ne oldu Hasan? Dedim istemiyorum yani bana hocalarım böyle böyle dedi. Sen yapamazsın edemezsin dedi. Siz de dedim oradaydınız yani. Ben dedim adımı buraya asmayın, övünmeyin o zaman dedim. Neyse Çanakkale'ye gittim. Orada da yine sordum kaç geçiyor? Dediler ki altmış ortalamayla geçersin <laughs> dersleri. <laughs> Ben dedim ki güzelmiş. Ondan sonra okula çok gitmedim hiçbir zaman. Ama zamanında bitirdim. Hep filmlerle uğraştık. Bir şeyler çektik. Koştuk. Olmadı. Filmlere gittik falan. Sonra okul bitti. Yine bir şey yok. Yani hayat bir şekilde cüret etmeye itiyor insanı gerçekten. Buraya getirmek istiyorum. Çanakkale'deki hocalarıma gittim. Dedim ki ben yüksek lisans yapacağım. <laughs> Dediler ki Hasan yapamazsın. <laughs> Neden? Dediler İngilizcen yok işte. Senin yani bu dersler zor. ALES'e gireceksin de bilmem ne olacak da falan. Dedim İstanbul'da yapacağım hem de. Yok dediler olmaz. Çalıştım. altı ay falan hem de böyle YouTube'a İngilizce yazdım. YouTube'u açıp. Gerçekten yani İngilizcem Anadolu Meslek Lisesi'nde on saat alıyorduk ama kabaca iyiydi yani. Böyle dil olarak iyi değil yani yazım olarak ne bileyim bir sınava girecek kadar iyi değil. YouTube'u açıp İngilizce yazdım. üç ay çalı- üç ay dört ay çalıştım. yetmiş yedi buçuk aldım İngilizce sınavından. Ondan sonra çok iyi. <laughs> Normalde kırktı sınır yani. Marmara Üniversitesi'ni kazandım. Ve işte dedim ya bu bitmiyor. Ve başıma ne geldiyse böyle şeyler yüzünden bir şeye cesaret etmekten geldi. Ama bu bitmeyecek hiçbir zaman. Çünkü onları yapmasan biri seni boyunduruğu altına alacak ve cesaret etmediğin için başka bir cesaret edenin altında kalacaksın mecburen. Yani bu şekilde cüret etmeye devam edeceğiz. Herkesin binlerce başarısızlığı vardır, yüzlerce vardır, abartmayayım. Ama umut etmek zorundayız ve umut bedavadan edilmiyor yani umut öyle olmuyor. Önce cesaret ediyorsun, bir şey yapıyorsun ki umudun olsun. Çünkü evde bekleyerek olmuyor. Bu şekilde cüret etmeye devam edeceğiz. Dediğim gibi buraya da bir cürete eseri çıkmadım ama <laughs> hayırlısı oldu yani. Arkadaşlarıma onların beni desteklediği için, bana cüret kazandırdığı için onlara teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.